An Huzeyfete ibnil Yeman radıyallahu anhu ennehu kâle Semi'tu'n Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yekulu La yedhulul cennete kattatun. An Huzeyfete ibnil Yeman radıyallahu anhu, Huzeyfe İbnül Yeman radıyallahu anhu'dan yapılan rivayette ennehu kal, o şöyle dedi. Semi'tu'n Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle söylerken işittim. La yedhulul cennete, cennete giremez, kattatun, nemime yapan, laf taşıyan, koğuculuk yapan demek. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Huzeyfe radıyallahu anh'unun yaptığı bu rivayette koğuculuk yapanlar dedi. Nemime yapanlar dedi. Yani laf taşıyanlar. İnsanların, dostların, sevenlerin, müminlerin aralarını bozacak bir vecih ile onların laflarını birbirlerine taşıyıp aktaran kimseler cennete gidemezler. Yüce Allah Tebareke ve Teala kardeşlerim, müminlerin birliğini, beraberliğini, birbirlerini sevip muhabbet üzerinde olmalarını, içtimalarını muhafaza edecek şekilde şeriatında pek çok şeyi emretti. Bunlara mani olacak pek çok şeyi de yasakladı. Allah istiyor ki ona iman edenler, onu tevhid edip ona ibadet eden müminler birlik ve beraberlik olsunlar. Bedenlerinde de bir olsunlar, kalplerinde de parçalanma olmasın, ayrılığa düşmesinler. Bunun için birbirlerini sevmeyi emretti. Birbirlerini sevmek için gereken bütün sebepleri neredeyse hiçbirisini bırakmadan emretti. Ve bu sevgiye, muhabbete gölge düşürecek şeylerin de neredeyse hiçbirisini ihmal etmeden hepsini yasakladı. Gıybetin, dedikodunun, burada zikredilen nemimenin, tecessüsün, insanları hakir görmenin, onlarla alay etmenin, onlara lakap takmanın, bütün bunların yasaklanmasının ardındaki en büyük gayelerden bir tanesi şu büyük esastır. Burada da onlardan biri zikrediliyor. Söz taşımak, laf taşımak, nemime deniliyor. Bizde de kovuculuk demişler. Birisinin sözünü götürüp başkasına aktarıyor, onun sözünü götürüp buna aktarıyor. Bunu da bu aktarma yap işi de ifsat vecihile olduğunda buna nemime denilir. Aralarını bozacak şekilde. Birisinin diğeri hakkındaki kanaatini, onun hakkındaki zannını değiştirecek şekilde. Fakat şuna dikkat edin. Böyle bir ifsat kastı olmasına gerek yoktur.
Eğer bu iş ifsad edecek vecihte bu yönde bir laf taşımaysa, o onun kendi hakkındaki sözünü işittiği zaman, o onun kendi hakkındaki sözünü işittiği zaman kalbinde ona karşı bir soğukluk, bir düşmanlık, öfke, aralarının bozulmasına sebebiyet verecek bir şey husule gelecek türden lafları taşımak, işte nemime budur. Dedi ki Nebini sallallahu aleyhi ve sellem, bunu yapan cennete gidemez. Demek ki kardeşlerim, nemime, yani bu şekilde söz taşımak büyük günahlardan bir günahtır. Böyle cennete gitmenin bu kimse hakkında nefyedilmesi elbette onun ebedi cehennemlik olduğu anlamına gelmiyor. Fakat cennete gidemez diyerek tehdit edilmesi yaptığı işin aslında cennete girmemeye sebebiyet verecek kadar büyük bir suç olduğunu, Allah'ın yanındaki büyük günahlardan bir günah, kebairden bir kebire olduğunu ifade ediyor. Yüce Allah beni sizleri muhafaza eylesin. Gıybetten, nemimeden, tecessüs etmekten, Müslümanları hakir görmekten, onlara karşı büyüklenmekten, Müslümanlara lakap takmaktan, dille hatta kaşla gözle onlara lemzetmekten, hemzetmekten Yüce Allah bizleri muhafaza eylesin. Bunlar kardeşlerim cahiliyenin vasıflarıdır. Mümin kendindeki şu hastalıkları görmeye, onları teşhis etmeye gayret etmeli. Ondan sonra da bunlardan kurtulmanın, tedavinin bir çaresini bul- bulmaya çalışmalıdır. Şunlar küçük günahlar gibi görünüyor. Adam öldürmek, adam öldürmek büyük bir günah. Onu kavrayabiliyoruz yani. Zina etmek, şarap içmek, bunların büyük günah olduğunu kavrayabiliyoruz. Şu nemime de onlardan daha küçük bir günah değil. Gıybet de bunun gibidir. Yüce Allah bizi muhafaza eylesin. Hüzeyfe radıyallahu anhu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle işittiğini haber verdi. Nemime yapan, söz taşıyan, yani kovuculuk eden kimse cennete gidemez.